Tam o sağdakini kesme. Ben gelince keseceğiz onu. Bak şimdi o tüm bunun kolları öldüğü zaman bize vurabiliyor. O olduğun yer var ya yine. Tek atıyor direkt bize eğer dokunuşla vurursan.
Hı hı.
Olduğun yer var ya yine. Orada bize vuramıyor. Bu sağdaki şunu şu şunu öldürdüğümüz zaman, şunu da öldürdüğümüz zaman kafası düşecek, bayılacak, kafasına vuracağız. Tamam mı pompalıla?
Tamam. Her map'in bir boss'u mu var?
Evet.
Ragnarok'un boss'una gittin mi hiç?
Ragnarok'a gittim ama şu orası çok zor. Bu sunucu. Bu sunucu zor orası bu sunucuda. Bu sunucu zor yani. Buradaki sistem zor.
Ha, Ofikal'de nasıl?
O da Ofuk'ta da zor. Gel şuraya geç. Geç buraya, tam buraya.
You're really trying my patience.
Geldim. Kesiyor muyuz?
Ha. Kafasına vur şimdi, kafasına vur.
Temporary inconvenience, I assure you.
Kafa.
It's been ages since I've seen one of you.
Bak toplara vur. Toplar geliyor. Toplara sık.
I suppose I'd nearly forgotten what you look like.
Toplar sana gelmesin. Çok can götürüyor.
Those others, they left me up here to die ages ago.
Bak solda da top geliyor bir tane.
My so-called allies.
Efendim?
Too small and fearful to understand what I'd managed to accomplish.
Ne? Ee, mutfaktan yine su açtırmış.
Our half-mechanical overseers called us survivors.
Hani ona, onu baktım da.
Did you know that?
Kapatıyorum bir dakika, kapatacağım.
They reached back to pluck us from the pages of history and then plopped us into
Şimdi ayaklarıma vuruyor.
Toplar geliyor aynen.
their crucibles for their infernal tests.
Toplar geliyor yeniden. Toplar geliyor.
Topları vuruyorum. Sonra sıkıntı yok.
And here we are, most to prove which of us might be worthy of restoring life to the ruin they made of our world. Almost felt a twinge that time.
Bekle ben alacağım. Ben mermi vereceğim. Arkadakileri alacağım, arkadakileri.
Tamam.
How long are you going to keep up this foolishness?
Şimdi tüm ayakları yok ediyorsun. Sonra bir geliyorsun. Bu arkadakini yok ediyor.
That actually stung.
Evet ama en sağdakini yok etme, en sağdakini.
Yok etmeden mi? Bir iki tane sıkıp sonra kafasını mı yiyor? Şey ayağı sıkınca.
Evet.
Cheeky of you, tugging at the limbs of a Leviathan.
Hepsini yok edince kafasına yiyor. Şuradakini yok etme.
Bunun şu an bu zor değil. Bunun zor muhabbetini biliyor musun? Birazdan Reaper'lar, hayvanlar şey yapacak. Hayvanlar gelecek buraya. Biz kaktüsü düştü, hayvanlar bizi görmeyecek. Hayvanlar bize saldıramayacak. Anladın mı?
Hı hı.
Kaktüs şeyin bittikçe içeceksin onu. on saniye kadar iç sürekli.
Şimdi ne yapıyoruz? Geliyor musun sen?
Şimdi ben, ben geliyorum şu an. Ben uçarak gidiyorum bilerek. Arkadaki kesmeye.
You're really quite annoying.
Şimdi o mu?
Kafasını el. El kafasını vur.
There's no scenario where you walk away from this. That was quite rude. Remain where you are, and I will return momentarily.
Şimdi ne yapıyor bu?
Konuşuyor şu an. Aşağı inişinde hayvanlar gelecek büyük ihtimalle.
Are you getting it yet? Did I not mention my omnipotence up front?
O neymiş? Geri mi geldi?
Evet, geri geldi. Tekrar bacaklarını sık. Aa, konu, konuşması daha etmedi. Konuşması bitsin öyle.
Look at me. I cast aside my weak withered form for something exalted.
Çok konuşuyor bu boss ya.
None of you animals can ever hope to harm me now. I seized this power for myself through sheer indomitable will.
İngilizcen yetiyor mu?
Yok ya, nerede? Ne dediğini anlamıyorum.
Tamam kır şimdi. Kır şimdi.
You're really trying.
Sık şimdi kollara. Soldakine sıkmaya yakına.
Oh, how are you done?
Şuradakileri sık.
Bunun diğer tarafında da mı ayakları var?
Evet.
How long are you going to keep up this foolishness?
Arkaya dolaşıyormuş da o yüzden habire.
I can grow more of those. Stop that, would you?
Kalbi de ne büyükmüş.
O sağdaki kalsın yoksa ölürüm. Mesela şuradaki var ya yani. Ben senin yanına gelmeden bunu kesersem ben ölürüm direkt. Tek yerim. Sen de ölürsün sonra.
Benim yanımdakini mi? He.
Yani ben gelmeden onu kesmeyeceksin. Hiçbir zaman. Ben sana çevireyim mi İngilizceliklerini?
Olabilir. İngilizcen var senin değil mi?
Var var. Az çok bir şey var.
Almost felt a twinge that time.
Sıkma daha, bekle.
Bekliyorum.
Sık ona. Kafaya vur.
Do your worst.
Çorba iç. Kaktüs çorbanı iç.
Why is everyone so obstinately blind to what I've
Top geliyor.
Toplara sık, toplara geliyor.
You remind me of those soldiers from the future, so confident in their shining armor. They tried to keep me from learning what fueled their contraptions.
İçtim kaktüs çorbasını.
It was that I found it.
Hayvan geliyor.
Kaktüs çorbanı içtin mi sen?
Aha.
I stole the numinous fire of heaven itself, lights the stars and holds angels aloft.
Top geldi. Bir tane daha patlattım.
My discovery, my Edmundium.
Üç.
Who else would have been bold enough to imbue themselves with its raw power?
Hayvana sıkayım mı? Tamam güzel saniye. Toplara bakayım yine.
I've begun my ascent to godhood, and I will bring humanity with me one way or another.
Sık diğer ayaklara.
Through me, none need fear illness or injury.
Sen sağdakileri sık, ben soldakileri alıyorum soldakileri. Sen sağdakileri sık sürekli.
I have made myself the holy instrument of mankind's final evolution.
Tamam.
Watch one more crushed beneath the foundations of my better tomorrow. Understand that you cannot stop me.
Ne büyük bosmuş ya.
Better than you have tried and failed.
Ne?
Ne büyük bosmuş ya.
Hmm.
Any pain you visit on me will come back to you a hundredfold.
Tam sağdakileri komple aldım ben.
Tamam, şunu bırak yine. Reaper'ları gönderecek.
Ne kadar canı var? Daha yarı canı var.
Kaktüs süren kaç saniye şu an?
Kaktüs bir tane var çorba.
Kaç süren var şu an kaktüs?
dört yüz doksan saniye.
Hani.
Cheeky of you tugging at the limbs of a leviathan. What are you trying to accomplish here?
Vur kafaya.
Niye hemen kalktı ya?
Without me, there is no future.
Ne?
Niye hemen kalktı? Kaç.
Can yere indi ya. Tur tur etap etap oluyor bu ya. Yani mesela istersek buna biz işte bir anda on bin vuralım, yine bu direkt ka- kafayı direkt vuracak tek mermide.
What exactly is your plan here?
Belli belli bunun e, seviye aşamaları var.
Could you pass
Aşamaya göre. Ha, konuşuyor tekrardan.
Sağdaki, sağdakileri ben alıyorum.
Dur bekle. Vuramıyoruz. Vuramıyoruz. Vuramıyoruz şu an.
The world has fallen to titanic monstrosities
Konuşması bitince mi vurabiliyor?
Evet.
that will snuff you out like a candle flame. It takes a god to kill titans, you fool.
Vur vur. Sen açtın mı glass'ını?
Don't call giving you permission.
Yok, klası açmamıştım. Unutmuşum ya.
Daha elli bir K canı var biliyor musun?
Have you heard the story of the Hydra?
yüz yirmi K'dan.
Ha, elli yedi K'ymış. Ha. Uzaktaki ayağını da indiriyorum.
I've no care for stinging insects.
Reaper'lar çıkmış. Öne doğru gitsen de olur. Öne doğru gitsen de olur bu arada. Biraz da öne doğru gidebilirsin.
How dare you? How long are you going to keep up this foolishness? Oh, look what you've done!
Şimdi Reaper'lar var. Büyük hayvanlar yani. Giga'nın, buranın Giga'sını düşün. Şimdi onlar yerin altından çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden sıkıntı biraz. Seni görmemeleri lazım.
Reaper'ları biliyorum.
Şuraya doğru geç. Öne doğru geç.
Refier mıydı adları ona? Neydi?
Reaper. R, R, E, A, P, R, Reaper. R yapar diye okunuyor.
O Alien'a benziyor değil mi?
Yazılıyor. Evet evet. Şunun rengi çok güzelmiş.
yüz doksan saniyesi var hala, iki yüz doksan.
Tamam. Öne doğru geç. Bur- burada dur aynen.
Don't call giving
Boss geliyor. Az sonra kafasına vuracağız. Sık kafasına.
You think you've hurt me in some way? Surely now you
Top geldi, top geldi.
Toplar geliyor.
understand why I've done what I've done. Only through my Infinity can mankind hope to take back its home? I will assume the mantle of Recreator and return life to the world. It's not too late for you to show me some measure of deference. Perhaps I will to make an example of you lay down your arms.
Sen sık gene sağdakiler, ben soldakileri almaya gidiyorum. Toplar yine geliyor, dikkat et toplara.
Agree to serve me, and in return I will imbue you with the share of this power I've gained.
Oo, top yedim bir tane. Yine
I can afford to be magnanimous. There's plenty of infinity to go around.
pompalı mermiyi çok
Sen
Or you could continue your petty
geçtik.
pompalı mermi kaç?
crusade and gain nothing.
doksan tane daha var şarjördeki hariç.
Yeter.
Top yedim bir tane daha. Can götürmedi ama.
Zırhını kuruyor ama can vuruyor yani.
Kıralım bacakları.
Başla başla kır.
Ölürsün
Soldakiler veriyorum sen.
Cheeky of you tugging at the limbs of a leviathan.
ya. Hiç keşke başka bir şey değil.
Don't you ever tire of prolonging the inevitable?
Yeter.
You're really quite annoying.
Bu piçler ben nasıl kilitlendi anlamadım ya.
I can grow more of those. You're
Arası arkana bak arkana. Arkamdan hayvan geliyor mu diye.
Bakıyorum bakıyorum.
Şu an beni üç tane Reaper kovalıyor mesela.
Ha gördüm.
Fenerimiz olsun lan ikisi de Bulldog öldü amına koyayım. Şansa.
Reaper'ları öldüremiyor mu?
Ne? Öldürebiliyoruz bak, bunların zırhı, bunların kendi zırhı var, tamam mı?
Öldüremiyor.
Ha, mesela Saddles, bunlar eğer takmıyorsun. Bunların kendi zırhı var. Bunların zırhı aşırı güçlü. Tamam mı? Mesela ben buna fener e, fener Bulldog diye hayvan var. Fener bildiğin doğal ışık sayıyorum dedin ya dün, işte ışık hayvan var parlıyor demiştin ya küçük böcek tarzı.
He, zayıflatıyor.
Ya bunları zayıflatıyor, tamam mı? Mesela ben pompalı buna iki K vururum ışıklıyken, ama ışık yokken ben buna beş vururum. Anladın mı?
I've never cared for stinging insects.
Kır. Geldi.
You have my attention now. Stop! Why would you misusing all the knowledge I've gained at great cost?
İki etap kaldı. Üç etap. Tekrar iki üç defa. Şimdi tekrar aşağı indi. Şimdi daha da güçlenecek. Şimdi daha fazla Reaper gelecek. Toplar daha fazla gelecek. Aşama aşama.
I'm too valuable to waste, too rare an intellect. You have no idea what I've endured.
Bak çorbamın on saniyesi kaldı. İçiyorum bir tane.
Geç. Sık sık.
Almost felt a twinge that time. That one was my favorite. Any pain you visit on me will come back to you a hundredfold.
Tamam, sağdakileri yok ettim.
Ben, ben şimdi ben şimdi diğerlerine gidiyorum.
Stop that, would you? How dare you?
Son iki turda yapacağız bildiğim kadarıyla. Öyle hatırladığım kadarıyla. Üç turda olabilir. Son ya bu, bu bitecek yani. Pompalı buna sıkacağız yani.
Hı hı.
Bundan sonra iki tur daha var. Ya da, ya da bir tur bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Son iki ya da son bir kaldı. Sonra bitiyor. Peki boss nasıl?
Olsun, mükemmel ya. Ra hı hı.
Güzel değil mi boss'u? Hikaye.
Ragnarok'unki nasıl acaba? Onu da çok merak ettim şimdi.
İnternetten, internetten videosunu izle. Bir araç.
Any pain you visit on me will come back to you a hundredfold.
Bu Aberration'ın boss'uydu değil mi?
Geliyor, evet, evet geliyor şimdi geldi.
Well, go on. Take your best shot.
Vur vur.
Let's end our hostilities here and now.
Son tur.
No hard feelings.
Top geliyor.
Don't you see?
Dikkatli ol.
I'm the only one of us capable of true adversary.
Toplar çok güçlü. Dikkat et bunlara.
She'd be so cross with me if you injured me. That's why I'm waiting for us.
Sağdan geliyorlar. Soldan geliyorlar.
Yes, I know about her. I've heard her too, whispering to us from the ruins. She's a ghost, the unquiet spirit of Mother Nature herself, haunting her own gravesite.
Başla kırmaya.
Oh, how she begged me to beat you to the surface so I could scare the monsters out of her poisoned garden. I can help you avoid the fate of others she knighted into her service, like that Santiago. Edmundium could be your Excalibur, a magic weapon to slay a dragon. But please consider my good faith.
Tamam, sağdakileri indirdim.
You must. I won't beg. Me? Others have left me for dead before. She left me to die alone in the dark. But I can reconstitute myself, given enough time, and I will exact my revenge on you and her. You'd be wise to leave my sanctuary before I manage to form a new body. Either way, you haven't seen the last of me.
Şunu kır. Şunu kır direkt kafaya sık direkt. Şunu kır kafaya sık direkt.
You haven't thought this through, I can tell.
Vur kafaya. Hele.
Öldü mü?
Öldü.
Ölüyor.
En son dedi ki Extinction'da geleceğim sana ad- şey pardon ee, neydi onun ismi? Genesis'te geleceğim dedi Genesis haritasında. Tekrar görüşeceğiz dedi. Mesaj bıraktı bize.
Hah. Supply care. Kanka ben açsaydım keşke ya. Başka yok mu? Tek bir tane mi?
Aa, çok özür dilerim. Bir tane de element verdi sadece pardon. Özür.
Tamam, sıkıntı değil. Şimdi bizi atıyor değil mi?
Evet kere atacak şimdi bize. Atmayacak pardon, bize hikaye gösterecek şimdi. Nasıl çıktı gaz torbası? Kafalık, pump shotgun, ucuz. Oluyor. Element.
Rockwell bayrağı vermiş. Atıyorum bunu. Bir de Tropi Alfa. Aa, bir yeri bir şey anlatıyor herhalde.
Evet. Simüla ya bunun muhabbeti şu. Normalde eee, şey düşün. İnsanlık varmış tamam, hani Matrix muhabbeti var ya, Matrix.
Aha.
Normalde Matrix Matrix gibi bir dünyanın içindeymişiz işte. Eee tanrılar bizi böyle bir şey yapmış tamam mı? Matrix işte biz normalde şeymiş yani simülasyonun içindeymişiz. Bu kestiğimiz boss var ya, bu durumu anlamış.
Hı.
O Matrix'in içinden çıkmış. Tanrılara savaş açmış. Tanrıları öldürmüş. Öldürürken de oraya mahkum olmuş işte orada işte oraya orada bir kısmı olmuş.
Vay.
İşte bizi bu yaratmış. Bütün hayvanları falan bu yaratmış. Bütün ne varsa kestiğimiz boss. Ark'ın kurucusu buymuş yani boss. Aberration. Biz bunu kesiyoruz ya. Bu hayvan gene, bu boss Genesis'te geri geliyor. Genesis'te bunun daha büyüğünü kesiyor. Aynı şey ama daha büyük hale geliyor.
Vay. Güzelmiş. Hikayesi iyi ya. Hikayesi iyi oldu mu sarıyor.
Tam çeviremedim. Onda bir hikayesini falan çevirebildim. Hepsini çeviremedim.
It needed to be done, Survivor.
Space Bar sonra sonda.
Rockwell is finally no more, as surely nothing could have survived that Ark's destruction.
Karakterini teke indireceksin doğmak için.
Perhaps in Oblivion, there is measure of peace for the man Edmund.
Ne yapacağız?
Karakterini teke indireceksin.
Son diyor.